Silahı şöyle koydum. Ula oğlum dedi, dipçiysen. Komutanım dedim, karışma. Sıksam vursam boş, vurmasam da gene sıkmış gibi yapacağım.
Değil abi.
950 bak 950 metre değil, 950 kilometre.
Sıfırdan bakma.
Sıktım. Silaha da hiç bakmadım. Tuttuğum gibi çimenliğin ortasına attım. Bülent dedi ne oldu? Dedim bak komutanım ben bu kurşunu gider kurşundan önce kurşunu yakalayacağım. Sen lan dedi. <laughs> Yemin ederim bak Turan dayı ayağını çek. Yemin ederim bak enişte gittim. Bak kurşun geliyor. Şu ayağımı sağ ayağımı şöyle attım. Döndüm kurşunu şöyle bak. Kimse bilmiyor. Bu arada çelik eldiven elimde.
Ya yoksa elini
Şöyle tuttum. Komutan dedi tuttun mu? Dedim komutanım şu an mermi elimde. <laughs> Döndüm bak. Kurşun hala elimde.
Sıcak.
Şöyle döndüm. Cebime koydum.
Esas.
Esas duruşumu gösterdim. Komutan dedi oğlum mermi. Dedim burada.
Komutan.